Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar Güç Ligi kostüm olan Maisie'nin kilidini açacağız. Yani yağmacı Maisie'nin. Arkadaşlar yavaş yavaş hastalığım geçmeye, sesim düzelmeye başladı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunda hemen şöyle göstereyim. Burada 4 tane alınabilir kostüm var. Ben bunu geçen sezon kilidini açıp almıştım. Taş trolü ve çok da güzel bir kostümdü arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ya bütün güç ligi kostümleri güzel fakat ben bu güç ligi kostümde 5000 mücevher vermek istemiyorum. O yüzden sadece arkadaşlar katalogda durması için alıyorum. Atıyorum oldu ki gelecekte Maisie'ye güzel bir kostüm gelmediği zaman belki alabilirim. Eğer gelmezse en azından o kostüm kataloğumda dursun. İstediğim zaman o kostüme erişim imkanım olsun diye arkadaşlar. O kostüm ben orada tutacağım. 59 maçı da kazandık. Hatta sizlerle beraber bir deneyelim. Şöyle geldik eğitim alanına, yağmacı Maisie. Acaba gelecek sezonun Brawl Pass'i ne olacak? Ben şimdiden düşünmeye başladım. Ya ben arkadaşlar dürüst olayım. Ultisini beğenmedim. Ultisi ya. Ormancı ya neydi? Orman Kraliçesi Maisie'nin ultisine çok benziyor. Animasyonu müthiş. Ona yalan yok. Müthiş animasyon var. Bakayım şöyle. Dünya birincisi arkadaşlar hep bu arkadaş oluyor. Önceki lig değil. Dur. Takım diyelim bakalım o kostümü sevdiği şey yapan var mı? Yokmuş. Tamam. O zaman biz hemen dur. Adam aramam lazım. Arkadaşlar bu arada bugün Jack'imi de şöyle 25 rütbe yaptım. Göstereyim sizlere de. Kaya Savaşı arkadaşlar çok rahat kupa kasılabilen bir harita. Bu gibi haritalarda Jackie gibi böyle duvar arkasından küçük de olsa vurabilen ya da Byron gibi uzakçı karakterler alabilirsiniz. Ben bu haritada hep Colt'u kullanıyorum. Ama Squeak'ler bu haritada benim başıma çok fazla bela oldu arkadaşlar bu altın kol geçidi haritasına. Ben şöyle Colt'u belirleyeyim. Çünkü arkadaşlar bu haritada Colt çok işe yarıyor. Bu önümdeki duvarı kırdığım zaman, yani çalıların arasında bir delik oluşturduğum zaman adamlara yakın bir haldeyken ben adamların üstüne doğru gidip onları sürebiliyorum ama adamlar bizim dibimize gelemiyor. Çünkü duvardan geçerken onları göreceğiz. Reis sen Shelly seç. Ne olur 7 level, Edgar'ın 11 level. <laughs> Edgar al, Edgar. Tamam, Edgar'ı önerdim adamı. İnşallah Edgar seçer. Ne olur Edgar seç. Ultisinin hiçbir şey yok. Tamam, Gale da seçebilirsin. Gale da iyidir. Bu haritada ben bir tek Piperman çalılardan giderken bana sorun oluşturacağını düşünüyorum. Bir de Fang sorun oluşturabilir.
Ay, yok, değiştirmeyelim. Gümüş mermi, Magnum Special. Kol. Yok, ben bunu alayım en iyisi. Tamam. Haydi bakalım. Şimdi o adam da kesin Piper güçlü adam diyeceğim de bronz 1'miş. Gerçi benim de koltuğum öyle yüksek değil. Belki de adam ustalık gelmeden önce Piper kasıyordu. Şöyle ateş edelim. Tamam, bu taraf temiz. Hepsi orada. Bravo bizim Gale'a. Hop hop hop. Hayır Colette. Tamam, adamsın Colette. Haydi al bunu. Alt üstü bir Piper Colette. Güven kendine hadi. Belki çok tehlikeli bir karakter olabilir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Belki çok tehlikeli bir rakip olabilir ama senin önüne engel değil. Hadi oğlum Colette. Dibine girip ulti atacak. Aa, ne yaptı az önce bu? Sen onu niye yanlış yere atlasa arkadaşlar bu maç bizimde. Ben yine şu tarafı kontrol edeyim. Aha Fang. Ya sana Magnum Special'ımı göstereyim Fang. Çok kötü, çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü. Aldım Piper'ı en azından. Hyper şarjım da dolmak üzere. Nerede adam? Duvarın arkasında mı reis? Tamam, aldı. Hyper şarjım dolsun, mahvedeceğim arkadaşlar. Hepsini mahvedeceğim. Şunu şunu atalım. Tamam, burası temiz. Evet, Fang o tarafa gitmiş. Fang, ne yaptığını sanıyorsun dostum? Tamam, onun 3v1 alıp atıp almasının imkanı yok. Tabii ben bot gibi oynamazsam. Boom. Hadi. Tamam. Ha, tamamdır. Geldi. Yağmacı Maisie geldi ama bakalım komple kazanalım bari. En azından Yağmacı Maisie'yi almayı garantiledik. Arkadaşlar bu arada profil fotoğrafında öğretmenin üstüne bir şey kovayla tuzak kurup döken Chester kostümü acaba gelecek mi? Bence gelmez ama gelirse aşırı güzel olur. Şuradan dediğim şey yaptım. Tamam. Ne dikkat Colette'cim, dikkat et. Dikkat Colette. Tamam.
Can çal, can çal, işte bu diyeceğim. Hop, aldım o B'yi, tamam. Hop, sakin Piper. Sakin dostum. Şimdi ben bu taraftan atağa geçmeye devam ediyorum. Tam tahmin. Oha, oradaki Fang'i gördüm. Gelme. Allah aşkına gelme ya. Colette, sen de bir şey yap orada, boş boş duruyor. O B'ye fake atarlarsa bu maçı alırız. Evet, B'ye fake atmalarına gerek kalmadı. B'ye direkt öldü kendiliğinden. Hadi bakalım. Ali Yiğit mi kazanacak? Yoksa PMR Ion mu kazanacak? Akıllarda dev soru sayın seyirciler. Hangisi bu maçı kazanacak? Ali Yiğit mi, PMR Ion mu? Hangisi? Hadi bakalım. Haydi PMR Ion, güveniyorum sana oğlum. Haydi be. Şimdi Edgar'ı seçseydi şimdi yamacı çoktan kazanmıştık ama olsun. Haydi PMR Ion. PMR PMR. Onu orada sıkıştır. Tamam. Bu tur net bir şekilde bizde. Tamam. 2000'le yağmacı Mace'imizi açtık. Ve nerede yağmacı Mace'i? Dükkana geldi herkesin. Yo, gelmemiş. Yağmacı Mace'i yok. Gelmiş olması lazım. Dur, çıkayım takımdan. Şimdi geldik. Mace'i çok uzun süre önce oynamıştım ve geldi. Yağmacı Macy. İstediğimiz zaman buradan alabiliriz arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.